Sayın Devlet Bahçeli'nin durup dururken hasta yatağında biz bundan sonra C H P ile görüşmeyelim demesi gerçekten önce beni gülümsetti. Fare dağa küsmüş, dağın haberi olmamış. Yani bizim bir talebimiz yok. Biz Türkiye'nin birinci partisiyiz. Türkiye'nin en önemli sorununu konuşuyoruz. kırk yıldır en ağır bedelleri ödediğimiz sorunu konuşuyoruz. Beyefendi bizimle görüşmeyecekmiş. E görüşmesin. İmralı'yla görüşüyor. İmralı'nın temsilcileriyle görüşüyor. İmralı'yla bir yıldır görüşen istihbarat servisinin yetkilileriyle görüşüyor. Bütün konuların içerisinde Öcalan'a Önder Apo diyecek kadar da şirazesi kaymış, siyasi iflasın içerisindeki bir siyasi parti C H P ile görüşmeyecekmiş. Görüşmesinler. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konudaki tutumu elli yıldır aynıdır. elli yıldır bizim tarihsel tutarlılığımız var. Biz elli yıldır terörle amansız mücadele, terörle etkili mücadele ama siyasetin de yapması gereken her türlü demokratik adımın atılmasını öneriyoruz, söylüyoruz. Ve öyle bir demokratikleşme ki sadece Kürt sorununu değil, sadece Kürt sorununu çözmeye dönük değil, tüm Türkiye için, seksen bir il için, seksen altı milyon için tam özgürleşme, tam demokratikleşme öneriyoruz ve bunun da her zaman arkasında olmaya devam edeceğiz.